Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine karşınızdayız. Bildiğiniz üzere dün İzmir'de kötü bir deprem yaşandı. Deprem sonrası birçok can kaybı ve yaralılar var. Sen Çal Kapımı dizisinin güzel başrol oyuncuları Hande Erçel ve Kerem Bursin İzmir'e destek mesajlarını eksik etmediler. Hande Erçel kendi Instagram hesabından "Ah canım İzmir, geçmiş olsun" notunu düştü. Kerem Bursin ise "Canım İzmir'im, güzelim Ege, dualarımız sizinle, çok geçmiş olsun" notunu düştü. Biz de depremde hayatını kaybedenlere rahmet diliyoruz, yaralılara ise acil şifalar diliyoruz arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.